Lambos out on Collins, I be.
Cümleten selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
İnşallah hepiniz iyisinizdir. BABAYORGUN kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Lexia2 104-105 hem VS hem farmlık tanıtım için karşınızdayım. Lexia2 29 Nisan Cuma günü saat 21'de bizlere kapılarını açıyor. Yine her wslik serverda olduğu gibi Lexia2'de de EP çekilişi mevcuttur arkadaşlar. 1000 EP çekilişi yapacağım. Katılmayı unutmayın. Sonuçlar için de Discord adresimi takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada oyun içi ben de bulunacağım. Bana ulaşıp keyifli VS'ler atabiliriz. Hafta içi de VS videoları yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de benimle birlikte VS atıp kanalımda isminizi görebilirsiniz. Şimdi bakalım Lexia2 wslik farmlık bizlere neler hazırlamış, hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar zaten oyun başladığımız zaman bize hazır envanter geliyor. Benim gözüme takılan ve en çok beğendiğim yerde bu altı taşlı bir sistem. Yani bu her CV'de, her sunucuda yok. Benim için çok önemli, çok güzel bir yapı. Bakalım NPC'lerimizde neler var. Şimdi size tek tek hepsini en baştan anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kadar uzun bunların üstünde durmaya gerek yok. Taş, cevher, bunların hepsi burada. Bildiğimiz şeyler zaten. Marketimizi de biliyoruz. Zırh satıcımıza bakalım. Zırh satıcımızdaki itemlerin hepsi efsunsuz. Bunları biz kendimiz istediğimiz gibi birebir bir şekilde ayarlayabiliriz. VS'mizi atabiliriz. Sadece toplu kalkan parçası. Bunlar da farmlar. Farmı da biraz sonra anlatacağım sizlere. Bu oyunun bitmek bilmeyen bir farm yapısı olacak. Farmı çok eğlenceli. Kendim de girdim. Nereden baksanız yarım saat 40 dakika farm yaptım. Bu konuda çok eğlendim diyebilirim sizlere. Şimdi silahlarımıza bakalım. Silahlarımızda da tabi burada ortalamalı, becerili silahlar var. Bunlar çok işimize yarıyor VS'lerde, farmlarda. Yani ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi eminim. Böyle düşünüyorum. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Biyologlarımızdan görevlerimizi almayı unutmayalım. Burada sıralama zindanı var. Farm yapacak olanlar sıralamaya girip EP ödülü alabilir arkadaşlar. EP ödülleri koymuşlar. Farmcılar buradan sıralamalardan kendilerini görebilirler. Tabi bunlar günlük, haftalık olarak ödüllerini alabilirler. Buradan da çok güzel düşünmüşler. Şöyle genel olarak bir bakalım. Oyun süresi NPC. Benim birçok CV'de gene göremediğim bir yapı. Oyun süresi NPC. Arkadaşlar oyun içinde dur ya da aç 2 tane 3 tane karakter at. Aç. Süre kas. İşte ne bileyim farmlık şeyler al. VS'likler al. Bunlar işimize çok yarayacak bizlerin. Çok güzel düşünceler bunlar. Şöyle hareketli kanat NPC'sine bakalım neler varmış. Bizler için neler hazırlamışlar. Bunlar da gayet güzel. Sadece görüntü amaçlı kullanabileceğimiz malzemeler. Kanatlarda tabii herkesin kullanmak istediği kanatlar. Bunlar da çok güzel olmuş. Petlerimizi inceleyelim. Petlerimizde de 2K 10 yarılı petlerimiz, çeşit çeşit petlerimiz buralarda mevcut arkadaşlar.
Petlerimiz de buralarda mevcut dedik arkadaşlar. Evet, derecelerimizi de aldıktan sonra bilet NPC'mize bakalım. Bilet NPC'sini de metin bosslarından, metinlerden elde edebiliriz arkadaşlar. Bosslardan ve metinlerden elde edebiliriz. Çok güzel bir metin sistemi de getirmişler. Onları da sizlere tek tek anlatacağım. Sonra genel dönüşüme bakalım. Genel dönüşümümüzde neler var? Genel dönüşümüzde VS kısmına tıkladığımız zaman tatlı punç benim için çok önemli bunlar. Tatlı punçları da bunları da gene metin keserek elde edebiliriz. Buralardan dönüştürebiliriz arkadaşlar. Punç'a da bakalım. Punch da tatlı da zaten aynı özellikleri veriyorlar. Hemen hemen burada ekstradan bir de WS'lik kemerimiz mevcut. WS'lik kemerimiz de böyle. Bunları da sadece metinlerden ve bosslardan elde edebiliriz arkadaşlar. Lexia2 global bir CV arkadaşlar. Buradan hem yurt içi hem yurt dışı herkes oyun içi bulunacak. Onun için oyunda çok fazla etkinlikler düşünüyorlar. Etkinliklerin en başını Ekrem abi çekiyor. Şöyle Ekrem abiyi yaklaştırayım kendimize. Bunda da şansımızı deneyebiliriz. Oyun içi aktiviteler gerçekleştirecekler. İşte onları da buralardan değerlendirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar metin bölgesine gitmeden önce envanterimizin hafif sol kısmında size burayı da tanıtmak istiyorum. Efsun botumuz var burada. Onun dışında boss takip botlarımız var. Boss takip kısmında da burada alan bosslarımız mevcut. Bunları da gitmeyi unutmayın. Bireysel bosslarımız mevcut. Bireysel bosslarımızı da size tek tek gideceğim. İçlerini göstereceğim. Neler çıkıyormuş hepsini tek tek tanıtacağım sizlere. Onun dışında çok güzel özellik daha yapmışlar. Adamlar oyun içi pazar sistemi kurmuşlar. Oyun içi pazar. Çok fazla farm yaptın. Senin elinde bunlardan çok var. Bunların satışını pazar sistemiyle göreceksiniz. Bunları da size tek tek tanıtacağım arkadaşlar biraz sonra. Son olarak da ünvan sisteminden ünvan kısmından açtığımız zaman şuradan istediğimiz ünvanı alıp kendimiz kullanabiliriz. Şimdi geçelim bakalım metinlerde bizleri neler bekliyor, neler hazırlamışlar. Işınlanma yüzünden metin farm bölgesi farm 1. Farm 1'e geldiğimiz zaman arkadaşlar buradaki metinlerden de içlerinden bizlere yetecek kadar malzeme, item, bol dönüşüm düşüyor. Bunları toplayacağız, bunları kıracağız, gideceğiz, dönüşümlerimizi yapacağız. Dönüşümlerimizi yaptıkça güçleneceğiz, güçlendikçe keyifleneceğiz arkadaşlar. İçlerinde sizlere şöyle göstereyim. Hep beraber görmüş olalım. Bunlar hem VS'lik hem farmlık dönüşümlerde bizlerin işlerine yarayacak arkadaşlar. Adamlar işlerini doldurmuş. Bakın bir tane metin kırıyorum. Bir sürü şey çıkıyor. Bir tane daha kırayım sizlerin yanında. Gözlerinizle görün. Çok güzel. Uğraştırmayacak bir yapıya sahip global bir CV. Burası Metin Farm bölgesi 1 dedik. Bakalım 5 ve 25'te neler varmış. Metin Farm bölgesi direkt 25'e geçelim. Metin Farm bölgesi 25'ten içindekilerde neler varmış. Şimdi hep beraber inceleyelim onları da. Geldik buraya, Metin Farm bölgesi 25'te bakalım neler varmış. Arkadaşlar bunların içinden de şöyle inceleyelim. Hepsinden düşenlerin hepsi aynı. Sadece içerikleri fazla. İçerikleri fazla. Bunları da buralardan elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yeterince metin kırdığımızı düşünüyorum. Farm yaptığımızı düşünüyorum. Bakalım Lexia bizlere bosslara ve alan bosslarına neler koymuş. İlk önce bireysel bosslarımıza gidelim. Bireysel bosslarımızda envanterimizin yanında zindan takipten bunlara bakabiliriz. İlk önce gidelim Nemere'mize. Bakalım Nemere'nin içerisinde neler var. Hep beraber görelim. Nemere'ye ışınlandık arkadaşlar. Şimdi bakalım Nemere'nin içerisine. Tek tek inceleyeceğiz hepsini. Arkadaşlar Nemere'nin içinde de kostüm sandıklarımız, el fişlerimiz, pet sandıklarımız, beceri ve ortalama efsun nesnelerimiz düşmektedir. Bunlar da bolca. Sizlere tek tek sandıkları açıp hepsini inceleyeceğiz. İçeriklerinde neler var? Gerçekten bu kadar çok mu içerikleri? Bakacağız, göreceğiz. Bir diğer boss'umuza gidelim bakalım. Diğer boss'umuzda ne var? İçeriklerinde bunların da görelim hep beraber. Kristal Ejderha'ya gidelim. Bakalım içlerinde ne varmış. Arkadaşlar Kristal Ejder'in içeriği de bu şekilde. Bunları da WS'lik farmlık dönüşümlerde kullanacağız. Bunları da sizlere göstereceğim. Bu CV'de farmlık dönüşümler çok. O yüzden bunların hepsi bizlere lazım olacak. Şimdi bir diğer boss'umuza geçelim. Bakalım orada neler varmış. Bosslarımız neler? Bakalım diğer bosslarımızda neler mevcutmuş. Şöyle şeytan katakombuna gidelim bakalım. İçeriğini görmüş oluruz hep beraber. Arkadaşlar şeytan katakombumuzun içindekiler de bu şekilde. Evet, şimdi biraz metinimizi kırdıktan sonra biraz da tabii bizim kesebileceğimiz farmları, bossları hepsini yaptıktan sonra bunları bir de dönüştürelim. Biz seviye seviye dönüştüreceğiz. Şimdi köyler kısmından Farm Cuba şehri var. Farm Cuba şehrinden itemlerimizi dönüştürebiliriz. Onları da sizlere göstereceğim. Burada dediğim gibi item dönüşmenin sınırı yok. Mesela buradan istediğimiz şeyi dönüştürebiliriz. Arkadaşlar item dönüştürürken de bosslardan düşürdüklerimizle dönüştüreceğiz. Buradan mücevherler kısmından ilk önce 1, 2, 3, 4, 5 diye farmı 5 seviyeden oluşuyor. Onlar da bosslardan, kestiğimiz bosslardan oluyor. Ayakkabını buradan dönüştüreceksin. Taşçı var burada. Taşınızı buradan dönüştüreceksiniz. Yani bunlar da çok güzel. Taşlar da 8'e 9'a kadar çıkıyor. Ortalamalar olsun. Burada metin taşları olsun. Buradan kaskımızı çeviririz arkadaşlar. Silahımızı çeviririz. İşte zırhımızı, birçok çevirmeler mevcuttur. Dönüşümler mevcuttur oyun içi. Bunlar da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık oyun yöneticilerinin. Buradan hepsine tek tek bakabilirsiniz. Arkadaşlar itemlerimizi çevirdikten sonra buranın üstünde özellikle durmak istiyorum. Perma sorumlusu. Perma sorumlusunda bineğimizi, petimizi ve iksirlerimize kadar dönüştürebiliyoruz. İksirlerimize bakalım arkadaşlar. Şebnemlerimizi bile dönüştürebiliriz dedik. Petlerimize bakalım. Petlerimizde ne özellikler veriyormuş? Arkadaşlar 200 veriyorsun, 250 alıyorsun.
Dönelim bineklerimize bakalım. Bineklerimiz de aynı şekilde itemlerimizi veriyoruz. Bunları da bosslardan ve metinlerden elde ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunları da yapmayı unutmayalım. Şimdi gidelim hep beraber alan bosslarımıza bakalım. Alan bosslarımızda neler mevcut? İçeriklerini de hep beraber görelim, inceleyelim. Alan bosslarından sürgüne gidelim. Bakalım sürgünde neler varmış. Arkadaşlar sürgün önü boss'u diyoruz. Burada güçlü buz cadısı. Güçlü buz cadısını inceliyoruz. İçerikleri de dolu dolu. Bunlarda da bir sürü şeyler elde edebilirsiniz. Ortalamalar, beceriler, petler, el fişleri, kostümler, kostüm sandıkları, bir sürü çevirebileceğimiz item parçaları. Bunları da buralardan elde edebilirsiniz. Bunları da size anlatmıştım nereden takip edebileceğinizi. Şimdi bir diğer alan boss'umuza gidelim. Onları da inceleyelim hep beraber. Alan bosslarımızdan kırmızı ejderhaya gidelim. Bakalım onda içeriklerinde neler varmış. Muhtemelen onlar da diğerleri gibi aynıdır ama olsun, hep beraber bir bakalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi bunlar da içerikleri aynı. Ortalamalar, pet sandıkları, kostümler, kadın erkek kostümler, bunları ayırt etmeyelim. Yan kuponları, çevirebileceğimiz bir sürü malzemeler bizleri bekliyor. Arkadaşlar şimdi farmımızı yaptık, metinimizi kırdık, bosslarımızı kestik, kendimize ait bosslarımızı kestik, alan bosslarımızı da kestik. Şimdi oyunun bir güzel yanı wslik kısmına. Wslik kısmında inceleyelim, hep beraber görelim bizler için neler varmış, ne dönüşümler getirmişler, ne yenilikler bizleri bekliyor. Şimdi bakalım wslik kısmından bizlerden neler istiyorlar. O kadar metin kestik, farm yaptık. Bunlar da sadece metinden düşen yılan kafası, kırmızı yılan kafası, bu tarz şeyler istiyorlar. Bakalım üst dönüşümleri neymiş? Bunun dışında bir daha dönüşümü var mıymış? Hayır, yok. Bileziğimize bakalım. Bileziğimiz olarak ne istiyormuş? Bileziğimize de aynı şeylerden istiyorlar arkadaşlar. Yani bunları dediğim gibi wslik kısmı çok basit ama çok güzel. Wslik kısmı tek seviye. Bakın bir sefer dönüştürüyorsun, bırakıyorsun. Sadece farmlığı sürekli dönüşüyor. Yani sen VS'ni at çık. O senin tercihin. Sen seviyorsan VS atmasını yaparsın, dönüştürürsün, savaşır çıkarsın. Şimdi sizlerin gözünün önünde King kılıcıma beceri atmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne geliyormuş. Bakın tek atışta 28 beceri geldi tek atışta. Bunlar çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz yani birçok CV oynadık hep beraber. Yani atıyorsunuz gelmiyor. İstediğiniz oran gelmiyor. Ya bunlar için çok sinirleniyorsunuz biliyorum. Lexia2 Global 104-105 hem WS'lik hem farmlık yapısıyla 29 Nisan 21'de bizlere kapısını açacak. TL ödüllü bireysel ve lonca turnuvalarını kaçırmayın. İyi oyunlar.